Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir'in heyecanla beklenen 39. bölüm özel fotoğraflarını paylaşıyoruz. Artık yeni bölüme sayılı günler kaldı ve 39. bölümden ilk set görüntüleri geldi. Tabii ben de hemen bu görüntüleri sizlere iletmek istedim. Uzak Şehir'de bu hafta neler olacak? Herkes reytinglerin yükselmesiyle Boran karakterinin sezon sonuna kadar dizide kalacağını söylüyor. Bakalım gelişmeler nasıl olacak? Boran artık uyandı ve Alya ve Cihan'ı öğrenecek. Bundan sonra dizide olaylar tamamen değişecek. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda yeni bölüm özetini paylaşacağız. Bunun için takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.